Yeter ki arkadaşlar kanalıma abone olup ben videoları beğenin, bir de izleyin. O kadar yani. Levent sesin gelmiyor.
İstemezseniz like de atmayın, hiçbir şey yapmayın.
Aynen.
Sadece bir izleyin o kadar.
Hayır, like atsın, kanalıma abone olsun, izlesinler. Levent sesin gelmiyor bana. Tabancalar bu arada, öleceğiz kesin. Yanıma gel Levent, senin sesin bana gelmiyor zaten.
Tam özür özür dilerim.
Ölmeyiz Levo ya. Tek tabanca var. Adam var.
Ben kapının arkasına saklandım.
Adam var buralarda.
Ben adamı öldüm.
Öldün mü? Ben de öldüm.
Benim o, benim oyunda lag var, lag lag.
Tamam da Levo sen... Ben senin sesini duyamıyorum. Ee, şimdi ne oynayalım? Ee, Levent o şey mikrofon...
Hani
Ha.
hani ben oldu mu?
Ha. Ha böyle güzel işte. Arkadaşlara sesin gitmiyor.
Hani eğlence parkına gidelim. Eğlence park.
Eğlence mi? Tamam.
Orada tek... Hadi iyisin bak bugün de.
Nerede? Hadi gel. Her şeyini al. A V M oynayalım.
Tamam. Tavuk A V M oynayalım bak. Tavuk A V M. Tavuk A V M.
Önce bir şey atalım. Tek atalım. Tek oynayalım, sonra avuk falan oynayalım. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Gel buraya, sana şey atacağım. Aa, dur şeyler falan.
Dur bir dakika, mermiyi topluyorum elli tane. Şurada mermi çok önemli A V M'nin.
Öyle tane. Yani.
Ben şuradan bir şey bırakayım.
Leo sen bu oyunu öğrenmişsin ha.
Aynen baksana, ben yani birkaç gün önce çıtır çıtır yakıyordum her yeri.
Aynen. Aslında Erangel'da gireriz. Bakalım bugün de yargıda atacak mı?
Halil bir şey söyleyeceğim. Ben resmimi nasıl koyabiliyorum?
Onu şey yaparız. Videodan video dışı yaparız, tamam.
Tamam.
Şimdi senin görüntünü falan aramam lazım.
Halil bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sana bir yer göstereceğim.
Önce bir oynayalım hadi.
Onu bir yapalım. Gel bir Halil benimle sen.
Geliyorum.
Gel. Şu sekiz x altı x al bir sekiz x altı x.
Abi onları biliyorum.
Gel. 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 Biliyor musun? Gel gel gel. Gel gel. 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 Gel burada yemeğe yemek yerine götüreceğim.
Hmm.
Gel kanka. Ben dağları bir keşfettiğim biliyor musun? Ben bir baktım. Gel buradan. Gel gel bak burada.
Ha. Gel yiyelim şeyler.
Al kardeşim sen de şunu.
Kanka bende var. Tamam hadi inelim. Atlıyorum ben.
Bak hayır hayır. Eğlence parkını gözetle.
Ne?
Bak neler var eğlence. Eğlence parkına bak bir.
Çok güzel.
Her yer görünüyor. Bir daha
Aa geldiler.
geldi. Huu. Hadi biz gidelim. Gel.
Woo!
Buraya atlayalım, buraya atlayalım. Hadi bismillah, hadi oraya çabuk.
Arka <clears throat> lan çok uzun olmasın videomuz.
Ben bir bu ya.
O zaman burada da video yok. Biz hiç bir şey oynadık mı? Oynamadık. Tamam tamam hadi.
Daha yeni videoyu başlattık.
Daha yeni girdik. Hadi. Gel gel.
Hadi.
Bak yerlerimizi alıyoruz.
Hadi başladım.
Tamam, yerleri alacağız hadi.
Hadi evin içine gir, evin içine gir.
Tamam. A V M hadi başla.
Dur atlarım.
Nasıl yenildim ben?
Ay, burada lag oluyor.
Ben bur... Hadi.
Geç geç hadi oraya geç.
Hayır hayır.
Hadi oraya. Halil.
Hayır.
Halil dondun.
Dondun mu?
Halil. Halil bir dakika. Oyun kasıyor oğlum, oyun kasıyor.
Bir şey olmaz, bende de doluyor.
Hadi ben evin içine gidiyorum, evin içine.
Tamam. Hadi geç. Haha.
Oo, adamsın Halil. Nereye gitmek? Sen evin içine git.
Tamam.
Gir. Evin içine git.
Hayır.
Yes, böyle olur. Böyle olur.
Yeneceğim seni yani Levo. Hiç uğraşma, tamam.
Şimdi voy. Ben de gidiyorum. Oyun dondu.
Taramalı yok.
Yok.
Taramalı yok.
Mu? Tamam. Bilmiyorum. Gel. Gel şurada oturalım birazcık ya.
Ya aynen acıktım.
Gel. Hayır buraya. Birazcık da et yiyelim ya.
<laughs> Hadi kalkalım, gidiyorum ben.
Değil mi Halil?
O nasıl oturuş Levo?
Ben de yerim. Bura beni bekle ya.
Kalkışa bak. Dur dur.
Parçalama parçalamışsın.
Bu sefer
Bir öpücük olsa gitti o zaten.
bu sefer aynı yerlere, tamam mı? Eski yerlerimize geç şuraya. Şuraya geç bak. Şu ileriye. Al.
Tamam geçtim.
Hayır hayır hayır. Bak şuraya. Tamam hadi. Hadi.
Geçtim.
Tamam ben de oraya geçiyorum. <clears throat> Alacağım seni, hadi bakalım.
Hey ya.
Adamsın.
Hey yavrum hey.
Hadi sen orada dur bak.
Dur atayım sana, bekle.
Hadi sen orada dur. Hadi gel sen benimle gel. Sen buraya geç.
Tamam.
Tamam ben de karşı taraftaki şuraya git.
Tamam artık yerlerimiz öyle.
Ne?
Yerlerimiz böyle. Nasıl ölmedin o? Hadi.
Şimdi öldüm. Gel.
Hadi eyvallah.
Geç. Gel. Ne yaptın oğlum?
Hadi.
Ne yapıyorsun? Hadi hadi hadi. Oğlum geri gidip geri geliyorsun. Oğlum, ben bir e- enerji gazozumu içeyim.
Geçiyorum.
Hadi karşı tarafa geç.
<gasps> Nasıl öldüm? Öldüm ben ya. Sen tek atıyorsun.
Gördüm kafanın ucunu. Kafanın ucunu.
Ya ama ya. Neyse hadi.
İşte böyle. Ben kafama geriye alayım bir de.
Hadi eyvallah.
Hayır. Bana bakma ha. Bana teklif etti. Bana teklif etti.
Ne?